Merhaba, ben Nur. Sabancı Üniversitesi Görsel Sanatlar ve Görsel İletişim Tasarım Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Sizlere bu videoda bölümüm hakkında bir de bölüm Sabancı Üniversitesi'nde bölüm değiştirme hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Ben iki bin on altı yılında Sabancı Üniversitesi'ne e, Endüstri Mühendisliği e, okumak isteyen bir öğrenci olarak Yönetim Bilimleri Fakültesinden girdim. E, Yönetim Bilimleri Fakültesi tam tersine mühendislik okuyabileceğim bir fakülte değilken girebildim. Sabancı'nın güzelliği burada başladı aslında <laughs> hayatımda. Okula tanıtım günlerine gittiğimde mühendislik istediğimi söylemiştim. E, onlar da bana e, sıralamam mühendislik okumaya, e, yani mühendislik okurum ama burs alamayacağımı e, anladığımdan kaynaklı onlar da bana Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde okuyabileceğimi, e, yani Yönetim Bilimleri Fakültesinden üniversiteye giriş yapabileceğimi e, ve sayısal puanım olduğu için de rahatlıkla bölüm değiştirebileceğimi, fakülte değiştirebileceğimden bahsetmişlerdi. Ben de bu nedenle e, Yönetim Bilimleri Fakültesinden üniversiteye giriş yaptım. E, çünkü eşit ağırlık puanım da vardı, sayısal öğrencisi olmama rağmen. Daha sonra ikinci sınıfta, birinci sınıfta havuz derslerini aldıktan sonra ikinci sınıfta endüstri mühendisliği derslerimi almaya başladım. İkinci sınıf senede e, bölüm dersleri alırken aslında ne kadar bu bölümün <laughs> bana uygun olmadığını, yapamayacağımı, sevmediğimi keşfettim, anladım. Kendimi daha çok tanıma fırsatım oldu. Çünkü e, bir sene hazırlık, bir sene e, birinci sınıf dersleri derken biraz daha aslında ne yap ne yapamayacağım, ne yapmak istediğimi biraz daha iyi anlamıştım. E, sonrasında aslında e, hep okumak istediğim, içten içe de çok e, okuyanlara karşı böyle bir e, özendiğim diyeyim, e, bir süreçti. O sırada dedim ki evet, artık benim bölüm değiştirmem gerekiyor. Bu bölümde e, V C'di, yani bu e, benim okuduğum bölümün kısaltılmış e, hali. Şöyle oldu o serüvenimde. İlk başta e, bölüm değiştirmeye karar verdim. Kendim de ikna oldum. Çevremdekileri de ikna ettim. Daha sonra e, normalde bu işlem direkt olarak okulun bize sunduğu sanırım Bannerweb diye bir, yani Bannerweb olması lazım. Oradan rahatlıkla bölüm deklarasyonundan bölüm çok rahat değiştirebiliyoruz. Okul bize bu bölüm değiştirme hakkını ilk, ilk kere tanıyor. Ee, ben hiçbir şekilde bölüm deklare etmediğim için ilk deklarem e, görsel sanatlar ve görsel iletişim tasarımı oldu. Ama bölümümü endüstri mühendisliği olarak deklare etseydim çok rahatlıkla değiştirebilirdim. Hiçbir sorun çıkmayacaktı. Normalde bilgisayar üzerinden yapıla-, yapılan bir işlem ama ben e, yaza denk geldiği için benim bu durumum Okula gidip imza atmam gerekti ama çok hızlı, çok kolay çözülebilen bir şey. Yani hiçbir şekilde böyle bölüm değiştireceğim, işte fakülte değiştireceğim gibi zorluklar kesinlikle yok. Yani böyle bir imzamla <laughs> bir, bir anda e, fakültem ve bölümüm değişmiş oldu. Bu şekilde bölüm değiştirme çok kolay. Bize aslında bence okulun sağladığı en ama en önemli e, şeylerden biri. Çünkü on sekiz yaşındayken, özellikle sınav senesindeyken ne yap-, ne yapamayacağımızı çok anlayamıyoruz. Yani ne yapmak istediğimize çok rahat karar veremiyoruz. Ee, çok doğru da kararlar olduğunu düşünmüyorum. Gibi verebilen arkadaşlarımız da var ama ben veremeyen taraftaydım. Ee, bölüm adından da belli olacağı üzere iki tane farklı koldan oluşuyor. Birisi görsel sanatlar kısmı, diğeri görsel iletişim tasarım kısmı. Görsel, e, sanatlar kısmında daha çok, e, sanat üretimine dayalı bir eğitim veriliyor. E, görsel iletişim tasarımında da bilgisayar, e, tabanlı, bilgisayar üzerinden sanat ve tasarım, e, üretme üzerine bir eğitim veriliyor. Aslında tam olarak fark bu. E, yani görsel sanatlar kısmında daha sanat sanat bildiğimiz fine arts, daha geleneksel şeyler. Benim seçmek istediğim kısım görsel iletişim tasarım kısmı. İkinci sınıfı bitirdim. Şimdi üçüncü sınıfa geçeceğim ve üçüncü sınıfa geçtiğimizde seçtiğimiz bir ders doğrultusunda aslında görsel sanatlar mı, görsel iletişim tasarım kısmını, e, istediğimiz aslında seçmiş oluyoruz. E, ben de görsel iletişim tasarım dediğim gibi. O yüzden görsel sanatlar kısmına çok, e, hakim değilim ama elimden gelecek kadar bilgi vereceğim. E, görsel iletişim tasarım kısmında da aslında, e, bu bölüm çok fazla soru gelmişti bana daha öncesinden de. E, hani sınav mı oluyorsunuz, nasıl oluyor gibisinden hiçbir şekilde bir sınavı yok. Yani bölümün kendi derslerinde ama bölüm dışından aldığınız seçmeli, e, alan ya da, em, core yani çekirdek dersleri, e, onlarda sınav tabii ki olabilir, o derse bağlı ama, e, genel olarak bölümde ben hiçbir şekilde sınav olan bir ders olduğunu tahmin etmiyorum. Şu an aldıklarımda yoktu. Tamamen proje üretme üzerine aslında portfolyo yaratma üzerine bir bölüm. Çünkü aslında iş bulma serüvenine de biraz portfolyo oraya gideceğim. Sınav olmuyoruz kesinlikle. Ee, okulun bize sağladığı stüdyolarımız var. Aklıma gelen çok fazla şu an stüdyo ismi yok ama mesela, e, ikinci sınıftayken genel olarak, e, tüm sınıfın kullandığı büyük bir stüdyomuz var. Daha hani herkes alanına yönelmemişken. Bilgisayar stüdyoları var. Yani, e, bilgisayarların bul-, bulunduğu stüdyolar var. Metal ve ahşap atölyesi var. Fotoğraf stüdyosu var. Aklıma gelenler bunların birkaç daha fazla stüdyo var. İşte çizim stüdyosu vesaire. Bu stüdyolar okulda kullanabileceğimiz, rahatlıkla kullanabileceğimiz, e, kart sistemiyle girilen stüdyolar. Görsel sanatlar kısmında sadece farklı olarak görsel iletişim tasarım okuyan öğrencilere, e, onların kendilerine ait bir stüdyosu oluyor ve orada, e, işlerini yapıyorlar, e, bir şeyler üretiyorlar. Görsel iletişim tasarım, e, kısmında kişi özel, e, kişi özel derken tek bir kişi değil, belki birkaç kişi paylaşıyor ama bizde öyle bir durum olmuyor. Onun dışında, Onun yerine e, okulun sağladığı stüdyolarda e, çalışıyoruz. Çünkü genelde bilgisayar başında olduğu için çok da bir özel alana gerek duyulmuyor. Bölümün içeriği hakkında birkaç bilgi vereyim. Aslında bölüm çok geniş bir bölüm. Ee, yani hangi alana yöneleceğiniz aslında e, okurken karar verebileceğiniz bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben henüz karar vermedim. Birazcık daha dersleri alarak e, neye ilgim olduğunu aslında bulmaya çalışacağım. E, mesela isterseniz illüstrasyona daha çok ağırlık verebilirsiniz, tipografiye ağırlık verebilirsiniz, animasyona ağırlık verebilirsiniz. E, sound and image, e, yani creative coding kısmını, bilgisi, yani yazılımla birleştirdiğimiz kısmına yönelebilirsiniz. Tasarımın yazılımla birleştiği, sanatın daha doğrusu. Yönetmenliğe yönelebilirsiniz, fotoğrafçıya, fotoğrafçılığa yönelebilirsiniz. Aslında tamamen aldığınız derslere ve sizin neleri sevdiğinize e, bağlı. Böyle bir durum kesinlikle yok. Çünkü e, her iki, yani aynı bölümün altında iki kol olduğu için derslerin kodları zaten aynı oluyor. O yüzden istediğimiz dersi istediğimiz şekilde alabiliyoruz. Yani e, daha çok e, drawing, yani çizim dersleri de alabiliriz ya da e, görsel sanatlar okumak isteyen insanların aldığı dersler, onlar da bizim bölümümüzden bilgisayar e, üzerinden yapılan e, tasarım ve sanat derslerini de çok rahat bir şekilde alabilirler. Öyle bir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi aslında bölüm çok e, ucu açık bir bölüm. E, dersleri alırken aslında e, yani, yani kendi kariyer yolunuzu biraz çizmiş oluyorsunuz. Örneğin illüstrasyon dersini aldınız ve çok beğendiniz. İllüstrasyonun bir tık ilerisindeki, yani onun e, ne denir ona? Bir sonraki dersini aldınız ve çok sevdiniz ve o alan, o alanda ilerlemeye karar verdiniz. Ee, sonra mezun olduktan sonra illüstra, illüstratör olabilirsiniz. Ee, animasyonla ilgilenebilirsiniz. Dediğim gibi fotoğrafçı, yönetmen, sanat yönetmeni, bağımsız sanatçı, bağımsız tasarımcı. Ee, çok aslında ucu açık olduğunu düşünüyorum. Tamamen kişiye ve karakterine ve ne yapmak istediğine bağlı bir durum. E, mezunlar e, neler yapıyor? Ben e, bölüm değiştirirken buna bayağı bir e, bakmıştım ve beni, yani içimi çok <laughs> ferahlatan örnekler oldu. E, hatta isim vermek istiyorum çünkü ona acayip hayranım. Sinan Tuncay, e, bizim okulumuzdan mezun, çok yetenekli bir isim olduğunu düşünüyorum. E, şu an sanat yönetmenliği, fotoğrafçılık yapıyor. E, mükemmel bir insan. Bence girip bir bakın <laughs> işlerine. Ben çok seviyorum. E, bağımsız olarak çalışan sanatçılar, tasarımcılar var. E, ajans açanlar var. E, ressam olanlar var. E, işte yönetmenlik yapan, yani aslında dediğim gibi ucu çok açık ve ben kimsenin de, e, yani hiç kötü bir örnekle karşılaşmadım açıkçası. Çok içim rahat söyleyebilirim bunu. Ee, bir de mezunların, e, bildiğim kadarıyla çoğu yurt dışında, e, yaşıyor, orada çalışıyor. E, çünkü Türkiye'de genel olarak gerçekten bu bir gerçek. E, böyle, e, işlerin çok da, e, rağbet edilmediği bir sektör. E, insanların hayatlarını sürdürebilmesi için yeterli alan var mı sorgulanacak, yani sorgulanabilir. O yüzden yurt dışına gitmek bana da biraz mantıklı geliyor. Tabii ileride ne olur hiçbir şekilde bilemiyorum. Okulun bize sağladığı imkanlardan da az çok bahsetmiş oldum aslında ama tekrar üzerinden geçeyim. Stüdyo, e, bazlı dersler olduğu için stüdyolarımız var. Onlar, onlardan bahsettim. Atölyelerden bahsettim. Okulda, e, bu bölümü okuyan öğrenci sayısı çok fa-, yani çok fazla <laughs> diyecektim, çok az, pardon. Az olduğu için, e, aslında hocayla iletişimimiz de çok rahat olabiliyor. E, hocayla istediğimiz gibi iletişime geçebiliyoruz. Daha, em, yani samimi mi denir? Evet, samimi. Çünkü, e, endüstri mühendisliği dersi alırken bir sınıfta bir amfi dolusu öğrenci olduğu için hocayla iletişime geçmek o kadar kolay olmuyordu ama örneğin benim dönemimde yaklaşık altı yedi kişiyiz diye düşünüyorum. O yüzden hocayla iletişimimiz daha rahat oluyor. Kendi aramızda iletişimimiz de ona göre şekilleniyor. Eee, öyle güzel bir bölüm. Hmm, umarım hepinize yardımcı olabilmişimdir. Eee, aklınızda umarım bir soru işareti bırakmamışımdır diye düşünüyorum. Eee, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Güzel bölüm, bence gelin. <laughs>